Aselsan grafiğinde elli beş hedef için belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi kırk bir otuz altı elli bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir tepkisel hareketle Cuma günü için direnç noktasına yaklaşan bir şekilde haftayı kapatmış oldu. Buradaki kırk altı bölgesindeki direnç noktasının üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse ikinci yükseliş kanal bölgesine geçiş yapacağından dolayı elli beş hedefini hızlı bir şekilde gerçekleştirebilir. elli beş üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da daha üst bölgedeki hedeflere doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirecek şablon durumuna dönüşebilir. Önemli olan tekrar yarı yarıya stop bölgemiz olan kırk bir bölgesinin altına ve özellikle de kesin stop noktası olan otuz altı elli bölgesinin altına geçişlerin olmaması. O bölgelere güç kazanma hareketleri için geri çekilmeler oluştursa da altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürüyor ve özellikle de bu yapmış olduğu tepkisel hareketle beraber kırk altı bölgesinin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşturup elli beş hedefine olan süreci devam ettirebilir. Ereğli grafiğimizde otuz altı elli hedef için belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi yirmi yedi elli bölgesi, o bölgenin altına geçişlerde de yirmi bir yirmi bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler gerçekleşirse daha alt bölgeler olan süreçte karşılaşma ihtimali oluşturacağından dolayı öncelikle yirmi yedi elli altında yarı yarıya stop ve yirmi bir yirmi bölgesinde de kesin stop olmamız gerekiyor. O bölgelerin altına geçişler oluşursa da lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarı tepkisel hareketleri devam ettirerek öncelikle birinci direnç noktası olarak otuz üç altmış beş gözüküyor. otuz üç altmış beş bölgesi üzerine geçişleri sağlayabilirse yakın hedef bölgemiz olan otuz altı elli hedefini gerçekleştirebilir.
otuz altı elli üzerindeki kalıcı kapanışları oluşturup veya o bölge üzerine hacimli yükselişleri oluşturabilirse şu bölgedeki direnç noktasına kadar, yani kırk beş bölgesine kadar bu yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturup daha sonra da yapmış olduğu zirve bölgesine kadar bu yükselişleri sürdürme ihtimalini otuz altı elli bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra arttıran bir görüntüyle devam edebilir. Garanti Bankası grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yirmi üç kırk beş bölgesinde yataylık yaptıktan sonra bir tepkisel hareket başlatmış oldu. O yüzden o bölgeyi yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiş olduk. yirmi iki kırk beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. yirmi dokuz elli hedefi için tabi bu bölgeden yukarı yükselişleri tepkisel olarak devam ettirebilirse öncelikle direnç noktası olan yirmi beş yetmiş beş ve daha sonra da şablon bölgesinin en önemli direnç noktası olan yirmi altı yetmiş beş bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. yirmi altı yetmiş beş üzerindeki kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra yukarıda yirmi dokuz elli hedefini gerçekleştirme durumu oluşturup o bölge üzerine geçişlerden sonra yapmış olduğu zirve bölgesi ve daha üst hedeflere gitme ihtimalini artıran bir görüntü oluşturabilir. yirmi altı yetmiş beş bölgesi geçilmediği sürece, üzerinde kalıcı kapanışlarda oluşturamadığı sürece tekrar geri çekilme ve aşağıya düzeltme durumları oluşturacağından dolayı bu bölgedeki en önemli durum yirmi altı yetmiş beş bölgesinin geçilip geçilmeyeceği olacak. yirmi altı yetmiş beş bölgesi geçilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali yirmi dokuz elli üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra çoğalarak devam edebilir. Kardemir D grafiğimiz için yirmi bölgesindeki yakın hedef bölgemize devam eden süreçte on dört altmış beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, on iki doksan bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Geri çekilme, güç kazanma hareketleri oluşursa bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece de yukarıda yirmi hedefini gerçekleştirip yirmi hedefi üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesi ve daha üst hedefleri için yükselişlerin devam etme ihtimalini artıran bir şablon durumu oluşturabilir.
Şu an için tabii ki birinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge on yedi elli beş bölgesi gözüküyor. on yedi elli beş bölgesini geçiş yaparak üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş yapacağı için daha sonraki yakın hedef bölgemiz olan yirmi hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber şablon bölgesinin üst noktası olan yirmi doksan beş ve daha üst hedefler olan süreci devam ettirme ihtimalini artıran bir görüntü gerçekleşebilir. Destek noktası olarak öncelikle yarı yarıya stop noktamız on dört altmış beşi önemsiyoruz. O bölgenin altına geçişler oluşursa ve hacimli bir durum gerçekleşirse kesin stop noktamız olan on iki doksan bölgesini önemsememiz gerekecek. on iki doksan bölgesinin altına geçişlerden sonra kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Alt bölgelerden not çoğaltma işlemlerini gerçekleştirmek için. Petkim grafiğinde on beş otuz beş hedefimiz için bu bölgede belirlediğimiz on bir yetmiş beş bölgesi yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına gerçekleşirse on seksen bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yakın hedef bölgemiz on beş otuz beş, on beş otuz beş üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da daha üst bölge hedeflere doğru yükselişlerini sürdüren bir görüntü gerçekleştirebilir. Şu an için bu bölgedeki direnç noktasına yakın bir şekilde kapanış yapmış. O bölge üzerine geçişleri sağlayabilirse şablon bölgesinin üst noktası olan on dört bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirecek. on dört bölgesi üzerine geçişler oluşursa yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşturup daha sonra on dört otuz beş hedefimize doğru yükselişleri sürdüren bir görüntü oluşturabilir. on beş otuz beş bölgesini de hacimli bir şekilde geçiş sağlayarak üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilirse yukarı yükselişleri hızlı bir şekilde devam etme ihtimali gerçekleşebilir. Türk Hava Yolları grafiğinde şablon durumumuzda yüz kırk beş hedefini belirlemiştik ve yüz otuz iki elli bölgesinin yarı yarıya stop noktası, yüz yirmi elli bölgesinde kesin stop noktası olarak takip ediyorduk. Cuma günkü hacimli yükselişle beraber yüz kırk beş bölgesine yakın bir kapanış yapmış oldu. Tabi bu durumdan sonra öncelikle yarı yarıya stop noktamız olan yüz otuz iki bölgesinin altına ve şu bölgedeki destek noktamız olan yüz otuz altı bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yüz kırk beş hedefini gerçekleştirip şablon bölgesinin üst noktası olan yüz elli beş bölgesine kadar Yani şu bölgedeki zirve bölgesine kadar yükselişleri devam ettirme ihtimalini artıran bir görüntü oluşturacaktır. Cuma günkü tepkisel hareketle beraber endekste oluşan yükselişi de sağlamış oldu Türk Hava Yolları. Tabi bu durumu Telegram canlı yayınında belirtmiştim ve o durumda da aynı şekilde gerçekleşmiş oldu. yüz kırk beş hedefin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra bu yükselişlerin devam ettirme ihtimalini artıran görüntü oluştuğundan dolayı şu an için önemli direnç noktası yüz kırk beş gözüküyor. yüz kırk beş üzerinde yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürerek yeni bir zirve oluşumu gerçekleşebilir. Tekfen grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda otuz beş hedefi için yirmi üç otuz beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, yirmi elli beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu ara bölgede yatay bir süreç oluştursa da şablon bölgesinin direnç noktası olan yirmi dokuz bölgesine yakın kapanışlarla haftayı kapatmış. yirmi dokuz üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha sonraki direnç noktası olan otuz iki bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturacak. otuz iki bölgesi üzerine geçişler sağlanırsa yakın hedef bölgemiz olan otuz beş hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini artırarak sürdüren bir şablon durumunu gerçekleştirebilir. Önemli olan durum geri çekilme güç kazanma hareketlerinde belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olan yirmi üç otuz beş bölgesinin altına geçişlerin olmaması. Şayet o bölge altına geçişler oluşursa kesin stop noktası olan yirmi elli beş bölgesini önemsememiz gerekecek. O bölgenin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı yirmi elli beş bölgesinde yapılan kesin stoptan sonra alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yetmiş dokuz elli hedefi için altmış dört on beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, altmış bir bölgesini de kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. altmış dört on beş bölgesinde yatay bir süreçte devam eden bir durum oluşturmuş ve şu an için bu bölgedeki direnç noktası olan altmış yedi doksan beş bölgesini zorlasa da üzerine geçiş yapamadığı için yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturamamış. altmış yedi doksan beş bölgesi üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışlar oluşturabilirse Şablon bölgesinin üst noktasına kadar, yani yetmiş üç bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini artıran bir görüntü oluşturacaktır. yetmiş üç sıfır beş bölgesi üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yukarıdaki yetmiş dokuz elli bölgesine yükselişleri sürdürüp o bölge üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yeni zirve bölgelerini oluşturma ihtimaline doğru süreci devam ettirebilir. Geri çekilme, güç kazanma durumlarında altmış dört on beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişlerde altmış bir bölgesindeki kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim. O bölgenin altına geçişlerde daha derin düzeltme durumlarına doğru giden bir süreç gerçekleşeceğinden dolayı altmış bir bölgesinde yapılan kesin stopla beraber alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir.